Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere büyük boy kaktüslerimi çekmek istiyorum. Kaktüslerimle ilgili sizlere bilgiler vereceğim. Kaktüsler nasıl bakılır ya da kaktüsler nasıl çiçek açar gibi kafanızda soru işaretleri varsa bu soru işaretlerini gidermenizi sağlayacağım. Arkadaşlar, uygun şartlar ve bakım sağlandığı zaman bütün kaktüsler çiçek açar. Nasıl ki <clears throat> örneğin kışın kaktüsleri hiç sulamayacaksınız. Ben ayda bir böyle havaların iyi gittiği zamanlarda az miktarda kışın suluyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Nisan ayından itibaren de kaktüslerime sıvı besin gübresi veriyorum. Ve bu şekilde büyüyor, kocaman oluyorlar. Yalnız bu kaktüslerimizin toprağı kesinlikle normal torf olmayacak. Torflu toprak köklerine sarılıyor ve kök çürümesine neden oluyor. Kaktüslerin toprağının hepsi özel topraklar oluyor. Bunlar yapı marketlerde satılıyor ya da internetten de sipariş edebilirsiniz. Mesela benim bu kaktüsüm 8 senelik bir kaktüs. Aldığımda iki küçük dalda bu şekilde büyüdü. Ben İç Anadolu bölgesinde, yani Ankara'da yaşıyorum. Ankara'da yaşadığım için bu kadar ancak büyüyebildi. Ama belki nemli bir bölgede yaşasaydım, Akdeniz'de, Ege bölgesinde belki daha hızlı, daha çabuk büyüyebilirlerdi. Mesela bu kaktüsüm de her tarafı pıtır pıtır minik minik çiçekler açar. Buralarda pıtır pıtır minik minik çiçekler açar. Her yeri çiçek dolar ve çiçekleri de uzun süre durur, yani 15-20 gün duruyor. Bu kaktüsümün çiçeğini daha görmedim. Bu da 4,5 senelik bir kaktüs. Aldığımda şu kadar bir şeydi. Sonra bu şekilde büyüdü. Şöyle göstereyim. Yanından da 3 tane yavru verdi bu şekilde. Görüntüsü çok güzel. Neden çiçek açmadığını sorarsanız da bunlar belli bir boya gelince çiçek açıyorlar. Örneğin 10 senelik olduğu zaman çiçek açıyorlarmış. O yüzden biraz daha beklememiz gerekiyor. Ama çiçeği olmasa da kendisi de çok güzel bence.
Bu kaktüsüm de değişik bir tür. Bu da yavaş büyüyor. Çok hızlı büyümüyor. Bu da 3 senelik. Aldığımda bu da şu kadar bir şeydi. Bu kadar büyüdü. Görüyorsunuz dikenleri çok belirgin olmasa da kırmızı kırmızı dikenleri var ve bu şekilde taç şeklinde çiçek açıyor ve çiçekleri pembe renk. Ve çok güzel çiçekleri oluyor. Bunun da üstünde bayağı kalıyor çiçekleri. 10 güne yakın kalıyor. Sonra o çiçekler sönüyor. Tekrar başka aynı şekilde bir alt kısmından tekrar açıyor. O şekilde gidiyor ama görüntüsü çok güzel oluyor. Bu kaktüsüm de aldığımda çok küçük bir kaktüstü. 5.5 saksıyı doldurmuyordu. O kadar küçüktü ve çok sağlıksızdı. Bunun da toprağını değiştirdim ve bakımını yaptım. Buraya çivi de koydum. Çivi küflenip de pası iyi geliyor. Paslandığı zaman toprağa pası iyi geliyor. Sıvı besin gübresi de veriyorum ben bunlara. Nisan ayında itibaren ya da Mart'ın sonunda işte havalar ısınmaya başladığından itibaren. Bu da eski bir kaktüs ama bir tanecik çiçek verdi. Bir tanecik böyle yavru verdi. Yalnız bunun güzel tarafı her sene çiçek açıyor ve çok büyük bir çiçeği var. Beyaz bir çiçek açıyor ve kokusu da hafif böyle limonlu gibi. Bu kaktüsüm de 7 senelik çok güzel bir kaktüs. Çiçeği çok güzel. Yani şunu demek istiyorum kısacası. Uygun şartlar ve bakım sağlandığında her kaktüs çiçek açar. Bunlardan küçük kaktüslerim de var. Daha minikleri de var. Sonuçta bu şekilde. <coughs> Pardon. Uygun şartlar sağlandığında her kaktüs çiçek açar. Öbür kaktüslerim de çiçek açıyor. Bunu da bir tanıdığım yeni verdiği için, benim kaktüs sevdiğimi bildiği için yeni verdi. Çiçek açıp açmadığını bilmiyorum. Göreceğiz. Bu şekilde farklı sukulentlerim, kaktüslerim, başka çiçeklerim de var. Onları da sizinle bilgilerini paylaşırım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Şimdilik iyi akşamlar.